Platin ve açık sarı saç renkleri açık esmer pembe cilt rengine sahip kişileri doğallıktan uzaklaştırır. Bu kişiler açık saç renklerini seviyorsa eğer, saç uçlarında sarının bej tonlarında balyaj ve sarının yoğun çikolata tonunda röfle uygulaması ile açık kumralın bej veya moka tonlarında gölge uygulaması ile bu cilt rengine sahip kişiler daha ideal bir görüntüye kavuşurlar. Açık esmer cilde sahip kişilerin kullanabileceği en açık en koyu renk aralığı kumral ile koyu kahve aralığında olmalıdır. Göz rengi siyah ise eğer, mavi siyah ve viyole siyah saç renkleri bu kişilere çok yakışır. Modern bir görüntü elde etmek isteyenler için altın kızıl, bakır kızıl ve mavi yani üç renkli karışık röfleler ile kızıl bakır tonlarında balyaj uygulamaları bu cilt rengine sahip kişilerde çok hoş bir görüntü oluşturur. Doğal saç renginde beyazlama olanların koyu saç rengi kullanmaları saç diplerinden çıkan beyazların göze çarpmasına neden olur. Saç rengi doğal olarak siyah ve kahverengi olan kişilerin saçlarında beyazlama yok ise saç uzayınca dipten çıkan koyu saç rengi göze çarpar. Bu nedenle bu kişilerin orta koyulukta saç renkleri kullanmasında fayda vardır. Açık renk tercih edenler için koyu kumral zemin renk üzerine uygulanacak olan bakır gölge ve koyu karamel zemin renk üzerine sarının dore tonunda aralıklı röfle uygulaması önerilir. Tarçın bakır tonlarında saç rengi kehribar göz renginin ön plana çıkmasını sağlar. Göz rengi siyah ise siyah ve koyu kahvenin natürel, mat çikolata ve kızıl bakır tonları siyah ve koyu zemin renk üzerine uygulanacak olan çikolata gölgeler onlar için çok ideal olur. Kahverengi göz rengine sahip kişiler eğer natürel görünmek istiyorlarsa karamel ve dore tonları, iddialı görünmeyi sevenler için bakır gölge ve dore bakır tonlarında saç renkleri önerilir.